Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Ders kanalına hoş geldiniz. Bugün size çakma Minecraft 3. bölümünü oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yaptığım evleri göstereceğim sizlere. Bir tanesini kuzenimle, bir tanesini kendim yaptım. Bakın bunu kendim yaptım. Bu kötü oldu. İşte burada yatak odam var. Bura çıkış. Neden BİM gibi iki tane çıkış var bilmiyorum. Öyle yapayım dedim. Bu evim çok kötü oldu işte. Televizyon işte. Ananı light. Hadi ev su bastı. Malım ben ya. Neyse. Bu zaten evi kullanmıyorum arkadaşlar. Burada eğittiğim köpeklerim var. Burada koyunlarım var. Dur lan dur. Dur. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hassasiyetlerimi paylaşmıştım en son. Arkadaşlar şimdi bak, şurada cam var bakın. Şu tam karşımda bir tane cam, ay cam diyorum, ev gibi bir şey var bakın, bulut gibi. İşte o benim evim, havaya yaptım. Ha, örümcekler. Öldüreyim şunu. Demir lan. Demir yok mu sende? Arkadaşlar kuzenimle yaptığım eve geçin, ben videoyu başlatırım. Arkadaşlar kuzenimle yaptığım eve geldim. Sonda bir sürpriz var. Bakın. Burayı birlikte yaptık. Evi ben yaptım. İç dizaynını birlikte yaptık. Bakın buraya bir sürü yatak odamız oldu. Buraya bir sürü yatak koyduk. Lan. Olamaz. Olmaz. Bu olamaz. Allah'ım lütfen su gitsin. Şuralara cam koyayım, su gitsin Allah için lütfen. Arkadaşlar ben halledip geliyorum. Arkadaşlar bulutları halletmek üzereyim. Gece oldu. Camları bir kırmam lazım. Arkadaşlar bir dakika. Camları kırıp bütün kuartsları yerleştir. Ben kuartsları yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar ben kuartsları tamamladım. Yatayım kalkayım. Lan. Burada da mı varsın ya? Uyusana lan. Niye uyumuyor? Heh, yakına girmem lazım.
Arkadaşlar şu odada güzel bir şey var. Onu son göstereceğim. Arkadaşlar evimi bir göstereyim. Burada mutfak var. Buraya bir tane sandık yaptık. İçinde bir şeyler falan var işte. Arkadaşlar bu kapı niye burada var? Bu öylesine yaptım. Ev güzel etsin diye. Arkadaşlar gelelim banyoya. Bakın. Bura banyo. Burayı kuzenim yaptı. Buradan duş alıyoruz. Buraya çıktığımızda jacuzzi yaptık burayı. Arkadaşlar orada güzel bir şey var. Vallahi burayı ne yapacağımızı hatırlamıyorum. Salon yapacağız bir tane daha. Arkadaşlar en güzel ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar burayı dart odası yaptık. Bakın. Şu beyaz şeyler 12 12'den tutturdum. Bu sefer birden tutturdum. Biraz şöyle uzaktan atayım. Ve gene 12 yaptım. Arkadaşlar altta çok güzel bir şey var ama gösterdim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Buraya bir tane kapalı yüzme havuzu yaptım. Kapalı yüzme havuzu yaptım kendime. Şuraya ne söyleyeceğim. Buraya kapalı yüzme havuzu yaptım. Burayı da atlama yeri yaptım. 2,5 metre yazdım. Böyle geliyorsun buradan. Atlarsın. Arkadaşlar. Aha. Creeper. Patlıyor mu bu? Niye patlamıyor? Gerçek Minecraft olsaydı ebemi sevmişlerdi beni. Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Nine. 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 Oğlum öl lan. Öl lan. Seni vururum ha. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video çok uzun bir video olamayacağım. Beklemede kalın. Daha başka bir şeyler yapacağız sizlerle. Görüşürüz. Bay bay.